Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Alfo. Yanımda Arda var. Bugün Carry the Glass oynuyoruz. Türk yapımı oyun. Evet Arda, zıpla bakalım. Gel hadi. Nerede başladı? Çıldırdım. İlerle Arda, ilerle. Götünü sikim, ne oluyor? Tekme tokat döveceğim şimdi ya.
Ya, bekle oğlum sen bekle.
Arda bekle, yukarı kaldırıyorum kanka. Ben geçiyorum. Tamam mı? Okey misin? Ben geçtim.
Geç.
Tamam, bir daha geçtim. Sen de geç.
Ben de geçeyim. Ama sen ilerleme ki ben nasıl geçeyim?
Al sen git amına koyayım, al. Ya bir şey soracağım. Bu oyunun sanırım şeylerinde problem var ya, serverları.
Bir dakika.
Serverlarında problem mi var? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Olabilir.
Ana.
Oğlum bir dakika canım, devam edeceğim.
Tamam kanka, sakin ol ama. Dümdüz devam et ya, bir şey yok.
Gelmeye ki devam edeyim.
Checkpoint aldık, tamam güzel. Ana. Arda ne yapıyorsun? Böyle böyle niye sürüklüyorsun? Gel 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 gel. Sol. <laughs>
<laughs>
Ha, sen kendini döndür kanka.
Bekle. Ah götüm.
O ne demek? Bekle bekle bak. Burada kaldırıyorum. Ben geçtim. Ebesinin amına kaldırdın ya camı.
Oh my god lan biz neyiz? Lan.
<laughs>
Eh?
Ya yine başladık, yine başladık ya.
Eh.
Tamam sakin ol.
Oğlum bir dakika.
Hadi. Uy.
Ah!
Ben çok güzel atlamıştım. Bekle. 3 2 1 atla. <laughs> Ay. Aa, sayacı başlayacak şimdi ya.
Oğlum beklesene.
Bak sakin ol, sakin ol. Sol mu sağ mı? Ya atla mı? <laughs>
Oğlum yüz.
Arda nereye atlıyorsun?
Atlamıyor atlamıyor.
Arda. Aa, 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 aa. Oha Arda ne yapıyorsun?
Oha Arda ne yapıyorsun Arda? Oha Arda oha.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Gel.
Aile izliyor bunları, aile. Nereye gidiyorsun? Nereye?
Ya ne yapıyorsun?
Nereye?
Bak düzgünce atlayalım şuradan bir geçelim.
Bekle bekle. Evet, atlama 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 atlama.
Ama atlaması lazım. Gel gel gel. <laughs> Ya mal herif ya. Atlayayım mı?
Atlama. Atlama diyorum sana.
Ama çok geç söylüyor, çok geç söylüyor. <laughs> Ya çok geç söylüyor. <laughs>
Atlama. Atlama diyorum. Neyini anlamıyorum bak. Siktirme götürüyor. Rekor kırdık rekor.
Dur, nereye kırdık ya? Gel.
En fazla camı kır. Atlama lan işte, atlamayacağım. Bak sana basın lan basın basın.
Tamam bak bir daha atlamayacağım. Tamam bir daha atlamayacağım.
Basın basın.
Ananı sikeyim ne oluyor? <laughs>
Ne yapıyorsun sen ya?
Kanka oyun buga giriyordu. Dur tamam dur tamam sakin ol.
Atlama. Atlama.
Ama şimdi atlayayım mı?
Atlama. Geç.
Ya orası. <laughs>
<laughs>
Ya sen niye geç dedikten sonra geçiyorsun? Cam nerede amına? Kanka bu nasıl oyun? Farklı oyun. Gel.
Atlama. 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 Atlama.
<laughs> Tamam ilkinde atlamıyoruz tamam.
Atlama. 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 Atlama ya. Atlama ya.
Tamam bak ilkinde atlamıyorum, ikincisinde atlıyorum. Okey misin?
Evet.
Tamam bak bunu da atlayacağım. Oh bu kadar, dur sakin ol. Gel. Arda gel.
Hı.
Arda gel.
Ne yapıyorsun? Nasıl geleyim? Yan yana duracak ya orada.
Sen malsın ya yok. Kanka tamam sakin ol. İlkinde atlamıyoruz, ikincisinde atlıyoruz. Tamam bak yan yana yan yana yan yana gel yan yana. Arda! Beynini öttüreceğim. Lan niye atlıyorsun? Hani ilkinde atlamıyorduk.
Unuttum unuttum.
İkincisi bak daha ilerlere bak kanka. İlerlere bir bak ya. Bu ne kanka bu? Arda?
<laughs> Oyunda ping var ping.
Tamam sakin. Tamam sakin. <laughs> Çok güzel ya. Geç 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 geç. Lan geç geç, ne olur geç. Geç geç.
Bekle bekle bekle. Oğlum mal mısın? Niye sonunda geçiyor?
Geç geç geç. Sakin ol. Geç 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 geç.
Bekle. Geçtin mi? Ay ananı sikeyim.
Evet.
Atlamasana, atlamıyorduk hani, atlamıyorduk hani, atlamıyorduk hani.
Kanka. <laughs> Ya biz oyunda iki tane maymun.
Atlamıyoruz. Atlıyoruz.
Tamam tamam. Gel gel.
Bekle.
Tamam gel. Gel artık yaklaşın.
Biraz dön de geleyim.
Döndüm. Bekle şimdi atlayacağız. Atla. Tamam bekle bekle bekle.
Bekle.
<laughs> Koş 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 koş.
Bekle.
Koş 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 koş. Bekle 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 bekle. Bekle bekle bekle. Koş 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 koş. Bekle. Koş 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 koş. Hadi hadi. Dur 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 dur. Bekle hemen. Koş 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 koş. Checkpoint alalım.
Checkpoint.
<laughs> Ya bu çocuk mal ya. Ya mal mal.
Lan beklesene.
Tamam kanka bekleyeceğim bir daha, niye kızıyorsun?
Beklesene. Ha?
Sen niye benimle aynı yerden geliyorsun? Niye niye? Ben çift çift geçek işte. Bekliyorum. Lan mal senin yüzünden adı. <laughs>
Sen geçiyorsun ya, benim kol da kayıyor. Kol kayınca insan da kayıyor.
Ve bu maymunun dikkatini çekmişti. Hemen
Ya tamam bak gel. Gel. <laughs>
Nereye nereye?
Ya mal herif mal. Geri zekalı gel gel. Ya aynı yerden aynı yerden aynı. Aynı yerden aynı yerden. Lan ne yapıyorsun?
Bu ne kadar? Ya aptal. <laughs> Ya o çocuğun beyni yok ya. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bekle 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 bekle.
Lan sen beklemiyorsun sen. Bekle.
Bekle.
Tamam ilk başta sen atla. Aynen.
Ben zıpla. <laughs> Abi en kolay yer ya.
Evet kolay yeri geçemedik ya. <laughs> Tamam tamam geç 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 geç. Bak. Arda geç. Bekle ben de geçeceğim bekle. Bekle düşme bekle. 3, 2, 1. Tamam. 3, 2, 1.
Anan.
Dur dur geri zekalı dur. Tamam. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Bekle lan bekle.
Nasıl?
Bekle. Anlıyor musun beni? Bekle.
Ya kanka. Sen ben ne yapabilirim, ben ne yapabilirim? Abi bak. Yemin ederim bilgisayar camını kıracağım şimdi cam cam diye de. <laughs>
Benim ayaklarda ne var ya? Kayıyor.
O ne demek ya kanka? Ayaklarım kayıyor ne demek? Tamam bak sen atla. Tamam bekle bekle bekle. Hop. 3, 2, senin 3, 2, 1.
Bekle. Bekle.
Tamam dur dur dur. Gel geç gel. Allah Allah.
Point nerede ya?
Allah gel. Arda dur amına koyayım. Ya biz burayı nasıl tek seferde geçtik ya? Ha checkpoint gel. Dur. İlk başta sen geç. Tamam ben de geçeceğim. Sen de aynı anda oraya zıplayacaksın. Geç. Tamam. Geç. Geç. Arda. <laughs> Dur dur dur.
Bir dakika.
Dur.
Lan bir
Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
dakika dedim sana. Sen yürüyünce ben de yürüdüm.
Abi. 12 dakikada 100 cam nasıl kırdık ya? 100 cam kıramamışız da. Gel gel. Abim. Geç deyince geç. Geç abi. Abi. Geç. Sen oraya doğru geç. 3, 2, 1 geç.
Sen mal mısın?
<laughs>
<laughs> Oraya cam oldu paso ya. 3 2 1 geç sen. 3 2 1 geç.
Senin yüzünden geçemiyorum.
<laughs>
Sen arkada kalıyorsun ya.
Tamam. Tamam bak. Aynı anda zıplayacağız. 3 2 1 geç sen. 3 2 1. Amına kodum. Lan dur dur.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
<laughs> Mal mısın? Mal mısın? Ya bu çocuk gerizekalı ya. Geç. Arda sen geç. Arda sen geç. Bak şimdi dur bekle. Hah. Koş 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 koş. Arda dur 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 dur. Gitme dur.
Ne? Arada ara boş, ara boş.
Bir dakika ha. Dün.
Ara boş diyor.
Aa. Arda geçir Arda. Bekle bekle bekle, orada şey var.
Bir dakika.
Koş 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 amına.
Abi checkpoint nerede?
Ya checkpoint onun ilerisinde ya. Geç. <laughs> Çam rüzgara dayanamadı ama. Ne yapıyorsun ne yapıyorsun, dur. <laughs> Kanka dur bak. Sakinleşelim orada bak. Sakinleşelim orada bak. Bak burayı takır takır geçiyor ne güzel bak.
Bir dakika.
Döndürsen bunu. Geç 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 geç.
Kafaya bakın.
Geç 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 geç. Bakın kafamızı sonra aradan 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 bekle bekle bekle.
Aradan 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 aradan.
Geç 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 geç.
Bekle. Bekle lan bekle bekle lan bekle bekle bekle.
Bak takır takır bak takır takır işte bu kadar yapmamız gereken ya.
Bekle bekle bekle, ara kapanıyor lan, ara kapanıyor. Ara kapanıyor, görüyor musun ara?
Aa, sen delisin deli. Yok sen yapamıyorsun. Bekle bekle.
Bekle bekle.
Tamam şimdi geç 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 geç. Geç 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 geç. Onu sikeyim. Geç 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 geç. Git dur bekle.
Bekle. Lan bekle.
Tamam bekledim.
Bekle.
Geç geç geç.
Bekle.
Tamam sakin ol. Bekle. Geç.
Bekle.
Ay, geç, geç.
Bekle.
Amını siktim bekle lan. Amını siktim. 91 yapmış. 91 cam kırma.
Kanka bu ne ya, bu ne ya? Çok zor ya.
Bekle. Dur lan dur dur nereye?
Tamam geç geç şimdi. <laughs>
Abicim sen nasılsın? Bekle diyorum sana.
Cam rüzgara dayanamadı, rüzgara.
Lan ben de niye yapmıyorsun sen? Ben niye yapmıyorum?
Tamam bak ne güzel ne güzel koş.
Bekle dur dur.
Lan koş koş, mal mısın sen? Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Sen duruyorum.
Bu ne kanka, bu ne ya? Ya biz bok yedik ya bu.
Abicim beklesene 2 dakika.
98 oldu ananı bacını. Tamam.
Bekle dur dur.
Tamam.
Dur.
Tamam dur diyorsan duruyorum. Geç abi işte.
Gel gel.
İz yaptık, iz yaptık ya.
Dur dur.
İz yapmak amacımız, şimdi başlıyoruz abi. Arda salak mısın sen? Bak
Lan yarım saattir ne yaptın?
ciddileşiyorsun. Yarım saat olmadı. 17 dakika olmuş yalancı.
Tamam bir dakika.
Bak bu gitsin geçelim direkt. Geç. Zıplama götüm. Arda o nasıl geçirmek?
Lan düz yapsana şunu.
O nasıl geçirmek? Dur bekle şimdi geç bence. <laughs>
<laughs> Orası bu çocuğu kafama vurdu.
Dur dur gülüyordum dur.
Kafama vurdu.
<laughs> Dur.
Kafama vurdu ya.
Kafamı vurdu ya. Senin ben YouTube.
Ama sen gelmiyorsun ki benimle.
Ananı. <laughs> Ya kanka ananı. <laughs> Ya ben böyle. Ya. Arda.
Oğlum beklesene lan, bekle bekle.
<laughs> Bu oyunu oynamayacağım, oynamayacağım. Neredesin nerede?
Oğlum ne bekliyorsun lan arkada?
Kanka oyun gitti orada. Ne yapıyorsun?
Oğlum bir dakika bekle bir bekle.
<laughs>
Bekle bekle. Sen atlayınca benim atlayışım da bozuluyor. Ananı sikeyim senin gibi arkadaş.
Tamam bekliyorum kanka. Al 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 bak bekle bekle geçiyorsun al. Tamam bak bekle hemen direkt geçelim.
Dur dur.
Gel gel geç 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 geç.
Bak orada zıplamazsan cam değiyor artık. Sen ne yapıyorsun oğlum?
Abi git git.
Tamam bak neyse.
Bekle bekle. Lan bekle lan.
<laughs> Tamam bak zıplayacağım zıplayacağım.
Dön. Dönme düz.
<laughs>
Neydi kırıldı bu amına siktim inşallah.
Ya biz oyunu beceremeyiz ya. Yok. Ya bu ne bu ne? Arda götünü.
Ben senin götünü.
Ya bak yakıştıramadım.
Daha yarısında değiliz ya.
Lan yarısını bırak, %10'unu yapmadık daha.
Yaptık yaptık.
Yaptık mı %10? Nereden biliyorsun?
Açtım ya ben odayı.
Ha. Dur dur. <laughs>
<laughs> Oğlum mal mısın? Embesil misin? Öyle ben geçeyim öne.
Ne yapıyorsun lan? Tamam al sen geç al. Bak ne güzel ne güzel dümdüz. Hiç bozmaya gerek yok dur. Tamam geç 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 geç. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Oh ya geç ya şöyle.
Allah!
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Allah'ım geçti.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? 3 2 1 atla kanka.
Oğlum.
<laughs>
Heh.
Yok yok hiçbir şey yapamaz hocam. Tamam geç abi. Şimdi ben soldayım, sen sağa geç. Tamam. Aa, şimdi ilk ben ya da ilk sen ilk sen. Tamam. 3 2 1 geç. Ya sikeyim senin gibi oyuncuyu ya.
Ha. Ha öyle mi?
Ya geç ya geç amına koyayım. Arda mal mısın?
Aha.
Geç hızlı geç hızlı geç hızlı geç.
Hadi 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 hadi.
<laughs> Evet bekliyoruz. Kanka bekliyoruz. Hop. Tamam bak imkansız şu an çarpması herhalde. Çarpabilir Arda. Arda çarpabilir. Tamam çarpmadı. Bak sol benim her zaman. Sağ dur sakin ol sakin ol oğlum. Sen yine başla.
Sağcılık solculuk yapma.
Arda. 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 Arda geç Arda geç Arda geç. Oley be. İnşallah kafamıza kötü şeyler düşmüyor. Ananı.
Checkpoint nerede? Bir dakika.
Checkpoint yok kanka.
Orospu çocuğu nereye
<laughs> Geç.
Ha gelsene.
Geliyorum, dur sakin.
Yavaş.
Yavaş yavaş yavaş.
Bak.
Döndür şurada.
Bu toplar ne?
O ne bileyim kanka, ileride görürüz onu. Tamam, devam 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 devam. Kanka eğer burada yandık bittik ya. Yandık bittik. Yanarsak bittik haberin ananı, ben geçemiyorum buradan. Tamam artık, tamam geç, devam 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 devam. Devam.
Bir dakika.
Dön dön. Dön dur, düşüyorum dur. Dur dur. Geç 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 geç. Geç tamam devam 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 devam. Gerçekten şu an iyiyiz. Şu an iyi gidiyoruz. Devam. Devam. Geç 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 geç. Dur sakin ol dur. Tamam. Geç. Bir dakika hop. Tamam devam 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 devam. Onun sikim o ne? Devam et. <laughs> Devam et. Devam. Devam. Devam devam devam. İnşallah checkpoint buradadır. Checkpoint bu da değil Arda. Gel.
Ha bura.
Burada değil. Ha checkpoint. Ananı bacını <laughs> sikeyim artık.
Lan bu ne? Aha. Zıpla lan zıpla lan.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun deli misin sen? Kendi şeyinde git dur. He. Dur lan dur, sakin ol lan.
<laughs>
<laughs>
Abicim beni dışa atıyor bu.
Bir git öyle şey. <laughs>
Beni dışa atıyor bu. Amına sikeyim.
Bak. Aynı anda sen oraya ha. Tamam. Arda ben gidiyorum. Yaptık. Dur sakin.
Lan kırma kırma. Bir dakika. Ne orospu çocuğu.
Döndür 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 döndür. Tam dümdüz geç.
Bence döndürmeyecek, kırılır.
Bence buradan yapma, böyle yapmam lazım. Başka nasıl geçireceğim burayı?
Zıplayarak. Neyse. Geçiliyor.
Geç geç geç. Tamam şimdi düz yapmayalım mı?
Bir dakika, bir dakika.
Dur Arda dur dur dur. Dur götünü. Geç sen bir daha geç. Ben zıplıyorum. Dur.
Bir dakika.
Dön dön benim tamam. Tamam geç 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 artık geç. Geç be. <laughs> Kanka bende restart yazıyor.
Tamam düzgündür, tamam düzgün.
Aynen.
Düzgündür tamam, böyle devam. Lan tamam, sakin ol. Arda aynı anda geçmemiz lazım. Aynı anda.
Aynen.
Dur dur tamam. 3 2 1.
Bir dakika.
Aptal mısın?
İmkansız abi.
Ya siktir git, siktir git ya. Bak aynı anda aynı yere zıplamamız lazım. Gel. Arda ben geldim. Oh.
Onu sikeyim.
Döndür döndür döndür. Bak burayı kaybedersek sıçtık. Dur.
Bir dakika, bir dakika. Geç geç geç.
Arda ne yapıyorsun? <laughs>
Lan geçsene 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 geçsene.
Ne yapıyorsun abi? Bak aynı anda.
Yeter artık yeter.
<laughs> Aynı anda. Arda ne yapıyorsun?
Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
<laughs> İyice aptala bağladık yine ya. Ya o nasıl zıplama Arda onu? <laughs> Ya sen ilk başta geç, ben ayak uydururum sana ya. Ben burada zıplayacağım bak. Sen geç, ben ayak uyduracağım sana. Geçsene. Tamam sen ilk git bak, sen ilk git bak. Ben ayak uyduracağım sana. Arda gel. Onunu sikim, ne oldu? Lan cam nasıl burada kırıldı? Arda tamam, sakin ol, sakin ol. Bak.
Lan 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 lan.
<laughs> Arda! Dur yap şurayı yap.
Yok.
Ya senin ben Hadi be. <laughs>
İki. Ha.
Arda? Son 27 dakikadır bir sik yapamadık ya. 200 kere cam kırdık diye bir başarım geldi kanka.
Yok yok, 2 saat 2 dakika oynamış.
Anam ama 200 dakika oynamadık biz.
Öyle diyor.
Ana.
<laughs> Gideceğim zaten.
Arda bak ilk sen git abim.
Dön direkt tam üstüne.
<laughs> Geç ya, geç geç ya geç.
Bak ne güzel bak şu an <laughs> dur dur sakin ol, bak ne güzel. Geç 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 aynen aynen. <laughs>
Bay bay.
Son denememiz olsun yoksa altı 4 çakalım. Dur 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 ben geçeceğim dur dur. Tamam sen de bak buraya. Ne güzel geçtim. Arda dur tamam bekle. <laughs> Orada boşluk varmış.
Senin ananı sikeyim. Orada boşluk varmış yani diyor.
Ya kapatalım videoyu, bu ne ya? Hemen oynuyor ya. Çok zor yapmışlar, çok zor. Ben geçtim.
Ama oturamadım ben.
Tamam bak sen de. Sen de orası sen de. Ben de geleyim oraya. Biraz daha git. Ha tamam.
Geç geç.
<laughs>
Bana bakıyor ya. Bana bakıyor.
Tamam dur tamam sen geç bir daha.
Bir dakika.
Arda! Boşluk var boşluk boşluk. Böyle oyunun amına ke ya. Böyle oyunun amına.
Ne yapıyorsun lan bunu? Oğlum camı düzgün tutsana.
<laughs> Ya bana diyene bak, bana diyene bak ya. Arda? Alta 4 atacağım.
He?
Ya ben böyle oyunun son deneme, son deneme, last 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 last, ondan sonra kaçar.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
<laughs> Dur bekle.
Ay ay ay. Dur. Yürü yürü.
Arda boşluk var.
Tamam dur lan.
Arda ebenin ama oraya zıpla tamam mı? Heh. 3, 2, 1 atla kanka.
Gelsene.
Tamam bak aynen aynen 3, 2, 1.
Bir dakika bir dakika.
<laughs>
Bir dakika kelimesi göt deliğine.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.